Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün farklı bir video olacak. Balkonda 5 çayı yapacağız. Böyle kendimize aparatif yine bir şeyler hazırladık. Biz de dedik neden bunu videoya almayalım. Farklı bir video olur diye düşündük kendimizce. Hem sohbet edeceğiz. 5 çayımıza eşlik edin istedik. Neler yaptığımızı size göstereyim şimdi. Zeytini ve sade poğaça, mercimek köftesi, mercimek köftesi için kıvırcık. Şurada Arife'nin videosunda görmüştük. En son canımız çekmişti. Tatlı bir şey olarak da şu pankek olsun dedik. Közlenmiş patlıcan ve biberden bir salata ve garnitürlü turşulu makarna salatası yaptık. Şimdi tabaklarımıza alalım yiyeceklerimizi ve sonra mekanımıza gidelim.
Mekanımıza geçelim.
Vallahi tam gün gibi oldu.
Aynen.
Sade poğaça alacağım bir tane. Bunu masaya alalım. Yeriz biz onu hep.
Aynen bence de.
<laughs>
Tabağımız.
Evet.
Pankeki de alalım öyle.
Bence de.
Onu da böyle götürelim.
Kıvırcığı zaten ben mercimek köftesini sarıp yemeyi seviyorum. O yüzden yıkadım şöyle. Götürelim bunu içeri. Şunu da al. Evet. Bildiğin akşam. <laughs> Akşam.
Biz geçtik mekanımıza.
Aynen. Nasıl acıktık ama biliyor musunuz?
Hı,
3 güne gittin mi Özlem şu zamana kadar?
gittim. Aha. Yani eğlenceli oluyor. Bol dedikodulu oluyor. <laughs> Dedikodusuz bir güne daha denk gelmedim zaten.
Ben hiç gitmedim.
Ben gittim. Çok kalabalık olunca mesela ben sevmiyorum o günü. Hem hazırlamak zor oluyor. Ya tabii düşünüp bir şeyler getirenler oluyor ama yine de böyle sohbet de tam olmuyor.
Hı hı.
En iyisi böyle bir beş, en fazla 5 kişilik yani bir gün güzel olur.
Evet. Yani 4-5 kişi olunca herkes aynı konuyu konuşabiliyor ama bir 10-15 olunca üçlü bir grup, ikisi bir grup, öyle konuşulur herhalde.
Evet, aynen öyle. Aramızda da evli olup da muhakkak günlere giden vardır. Siz neler yapıyorsunuz? Gün menüleriniz ne oluyor mesela?
Yani bunlar çok basit elbette bizim şu yaptığımız.
Evet.
Günde neler yapılıyor, kaç çeşitler çıkarılıyor televizyonda görüyoruz da.
Biz sonuçta ikimiz için yaptık.
Aynen öyle. Eşleriniz ne diyor sizin gün konularına gidenler varsa? Merak ettim.
Ne diyecek? Kadınlar için iyi olur.
Erkekler o gün çok şanslı oluyor ama. Bol çeşit.
Öyle mi? Ha, evde.
Bence oluyordur. Hı hı. Geçen gün bir konu diyordun ya, ondan bahsettin mi?
Annemlere de anlattım mı diyorsun?
Hı hı.
Ha yok, söylemedim hiç.
Anlatsana. <laughs>
Söyleyeyim. Ya benim biliyorsunuz hani eşimin ailesiyle görüşüyor muyum diye videomda biraz anlatmıştım. Benim düğünüm olmadı diye. İçimde uhde kalan şeyler elbette ki var. Hani hangimizin olmaz? Düğünü olmasa.
Yani
Öyle içimde kalan şeyler olduğu için diyordum ki hani Emrah 10. yıl dönümümüzde hani eşi dostu en yakınlarımızı falan çağırsak. Şöyle hafif müzikli, benim bembeyaz elbise giydiğim, onun takım elbise giydiği şöyle hoş bir mekanda bir gün geçirsek, eğlensek falan diye. Emrah söyledim, harbiden bunu yapar mısın ben yapalım desem utanmayacağım mı diyor bana.
niye yapılmasın ki?
Neden yapılmasın?
Hani çevrenden tanırsın.
Nikah tazeleme gibi farz et.
He yani.
Ne olur ki?
Çevrenden yani akrabalarını, arkadaşlarını çağırsa.
Kaldı ki çevrem benim biliyor bu durumlarımı.
Öyle yani.
Yani en yakınlarımız elbette ki biliyor. Düğün neden olmadı deyince tabii ki.
Güzel bir fotoğraf çekimi çocuklarla falan.
<laughs>
Ne güzel olur.
Aklım öyle.
Sizin aranızda yapan var mı?
Böyle değil mi sonradan?
Böyle evet. Ha, güzel yani erkekler her zamanki gibi bu olur mu ya? Başkaları ne der? Her zamanki cümle.
Ya vallahi inşallah böyle bir şey yaşamazsınız. Ya evet, tamamen eksiksiz hiçbir şey olacağını sanmıyorum. Gerek heyecan olur, o hengamede unutulabilir bazı şeyler.
Aynen.
O kadar olabilir. Ama ne bileyim ya, yapılması gereken bazı şeyler vardır bir ailenin yapması gereken. İnşallah hepsini sorunsuz size onları yaşatan bir aileye denk gelirsiniz inşallah. Sen de içinde.
Amin. Amin. Amin.
Vallahi.
Hani diyorlar ya herkes hayırlı bir eş versin ama Allah ailesinin de hayırlısını versin.
Tabii ben mesela çok söyleyen oluyordu büyükler. Hani öyle bir eş seç ki ailesi de iyi olsun. Benim kafa şuydu, eminim birçok bekarında şu an öyle. Ama hani eşim benim gözümü gözlesin, beni sevsin de ailesiyle mi evleneceğim, ailesiyle mi? Yok öyle bir şey. Yani aileyle de gerçekten evleniyorsunuz. Bu bir gerçek yani.
O ailenin de içine giriyorsun yani elbet.
Eşiniz hani yeri geliyor, siz haklısınız ama eşin ailesini de hani onları haksız göstermeyecek ya.
Hak veriyor.
Ya tabii ki de hak veriyor yani.
Ailesi sonuçta hani sen de bir de şöyle bir şey de var. Adama da hak veriyorsun bir yerde. Aileyi senden beraber haksız bulsa sen daha gaza geleceksin.
Daha çok üstüne gideceksin.
Hmm. Bunlar önemli şeyler aslında.
Yani kadınların bir yerden bir şey yakalıyorsa tamam devamını getiriyor laflarla.
Öyle.
Aman onlar da iyi olsun da söyletmesinler kendilerine. Bizim annelerimiz niye damatlarına karşı hiç öyle değiller?
Nasıl sinirlendi? <laughs> Ya bu bir gerçek evet hani istatistik olarak baksalar niye bir kayınvalideyle anne?
Benim annem de bir kız evlendirdi. Onun da damadı var.
Benim.
Senin annenin de bir damadı var. Teyzemin de aynı şekilde. Niye onlar öyle değiller? Sen de erkek anne. <laughs>
Ay vallahi inşallah.
Yani. Bir de eskiden böyle kadınlar var hani eskiden de yine kayınvalidesinden bir şeyler görmüş kadınlar var ama hala onları kendi gelinlerine yaşatanlar da var. Ben de onları anlamıyorum mesela. Sen bir şey yaşamışsın ama niye sen onu gelinine yaşatıyorsun?
Ben çektim o da çeksin diyor demek ki.
He. Yani niye öyle bir şey yapar ki?
<laughs>
Sonuçta evladın o üzülecek. Onun evine tatsızlık çıkarsa senin evladın üzülecek yani.
Bu umrunda olmayan anneler işte.
Aynen öyle.
Evladını düşünen annenin yapacağı iş değil. Bu genel olarak böyle yani. Bir gelinle kayınvalide arasındaki tartışmalara bir bak. Bir de damatla kayınvalidelerin. Kız anneleri öyle değil, anlayışlılar yani.
Aynen öyle.
En basitinden senin dediğin gibi düşünüyor. Ben kızımın huzurunu kaçırırsam evi de huzursuz olacak diyor yani doğal olarak.
Tabii ki.
Yani bu mevzular derin işte yani. Bir kayınvalide gelin mevzusu bitmez.
Keyfiniz de yerinde.
Beğendin mi?
Evet.
Oy. <laughs> Lafı soktu gitti gördünüz mü? <laughs>
Yani herkes dıştan mutlu görünüyor ama elbet içleri içinde içini bilemezsin insanların bir şeyler oluyor.
Evet ama hani annesinden ayırmayacak kadar iyi kayınvalideler de var elbet yani.
Aynen öyle. Haklarını yemeyelim.
Hı hı. Burada bir sıcak var ya, vantilatörü açtık. İnşallah çok ses gelmez size.
Tam da güneş vurdu. Akşam güneşi de güzel vurur ama perdemizi <laughs> kapattı.
Perde kapalı. Işık nasıl? Yeteri kadar. Hani makyaj falan değil ya.
Aman. Önemli olan sohbet değil mi ya?
Evet.
Ben aramıyorum yani. Ben de video izleyen biri olarak diğerlerinin bir sohbet varsa ışığı şöyleymiş böyleymiş aramıyorum ya. O an öyleymiştir. Ayarlayamamıştır. Sonradan sorun çıkmıştır.
Olur böyle şeyler değil mi?
Yani neler olmuyor ki hayatta.
Bu sene bir de derin de okula gidecek.
Evet.
İlkokul anneleri. Zor bir süreç ama el yazısı kalktı ya. O yine size bir iyi haber.
Aynen. El yazısı yokmuş şansımıza. Bazen çok saçmaydı.
Okul yani zorlanıyordum, ben de zorlanıyordum da açıkçası.
Sen de mi küçük oldun Özlem?
Ama biz de el yazısı yazdık.
<laughs>
<laughs> Ben de küçük oldum.
Seni hiç küçük düşünemiyorum. <laughs>
Küçük Özlem. Ay fotoğrafım da vardı benim.
Küçük. Küçük Özlem. Ha. Ay. Hızlı yedim var ya.
Acelen neydi?
Sen konuşurken ben oradan vakit kaybetmeyeyim. <laughs>
Bugün de izleyemedim güzel dizini.
Hint dizisi dalga geçiyor. Emrah da bu da. Kanal 7'de Benimsin diye bir Hint dizisi var. Ama akşam izlerim, üzülme. Biliyorsun hem sabah var hem akşam var yani. İyi, has, hoş, güzel de. Çok müzikli ve çok birbirlerini izliyorlar. Bir Kore dizisi gibi değil mesela. Kore dizileri seni hiç meraklandırmadan sonunu getiriyor.
Çok uzatıyorlar ya.
Ondan.
Filmlerinde de öyle. Müziklerini çok uzatıyorlar. 2 saatten daha kısasına denk gelmedim vallahi onları.
Öyle. Geçen Instagram canlı yayında konuşuyoruz. Bana sevdiğin YouTuber'lar kim falan filan diye soruyor arkadaşlar. Ben de onlara dedim ki siz hep bana soruyorsunuz. Bu sefer de ben sorayım, sevmediğin YouTuber kim diye. Bir sürü şey geldi tabii ki.
Bana mı? He.
Şimdi sana da sorayım. Hadi sen cevapla.
Ben cevaplayayım.
Sevmediğin YouTuber. Siz de söyleyebilirsiniz. Sevmediğim değil demeyeyim de. Sonuçta kimseye kişisel olarak ısınamadığın diyeyim hani.
Videolarından hoşlanmadınız ya.
Kimse yoksa tanımazsın, etmezsin. Belki tanısan seversin.
Yani ne bileceğim. Tabii canım.
Kişilik olarak değil de ısınamazsın bazı kişiye.
Video.
Kim mesela? Dadım. Dadım.
<laughs> Sevemedim. Ya makyaj videoları eskisi kadar ilgimi çekmiyor da videolarda. Yok.
Vlog çok izliyorsun değil mi sen?
Vlog çok izliyorum. Hı hı. Vlog olarak. Ya, onun kanalının adı nasıl söyleniyor? Deniz Şör mü diyorlar? Ne?
Deniz'in paylaştıkları mıydı?
Deniz'in paylaştıkları mıydı? Bilmiyorum hani onun videolarını sevemedim. Yani izleyemedim. Şey vloglarını ara sıra izliyordum ama ya bir de böyle hani nasıl diyeyim çekeceğim çekeceğim falan diyorlar. Bayağı bir süre çekmeyince de o insanın kanalını da izleyemiyorum ben mesela.
Ha, ara verince mi?
Çok ara veriyor. Ha evet. Yani hani çekeceğim diyorlar. Tabii ki çekemedikleri zaman da olur da.
Bilmem, sevemedim yani.
<laughs> Araya soğukluk girince işte ilişkiler gibi.
O izleyemedim.
<laughs>
<laughs> Aynen. Ben izleyemedim. Öyle çok yok ama o videoları sevemiyorum. Bilgen'i çok izliyordum. Onu da eskisi kadar izleyemiyorum. Bilmiyorum artık. Onu da izleyemiyorum fazla.
Şeyden mi acaba hani artık hani rutin hayat sonuçta insanlar da evin içinde farklı bir şey yapmıyor. Hep aynı şeyler oluyor doğal olarak. Hani acaba aynı şeyi görüyorum nasılsa deyip de mi vazgeçtin bazı kişileri izlemekten
O da olabilir yani. Nasıl diyeyim? Ya hani bir şey yoksa o videonun hani sadece çekmek için çekenler de var. Ya o videolarda da izleyemiyorum. Yani Bilgen de bilmiyorum, öyle oldu bana. Ha, seviyorum yoksa sohbetli videolarını da çok seviyorum ama
göre. Mesela makyaj sohbeti daha sabah izledik.
vloglarında artık hep aynı şeyler yani.
Ha, burada da yanlış anlaşılma olmasın. Hani çok seversiniz, fanlarısınızdır. Hani sevmedim dediği YouTuber'ların. Hani kişisel olarak asla bir şey yok. Nasıl karışık yiyorum. <laughs>
Öyle başka var mı?
Başka var mı? Şu an kimsenin izlemiyorum deyip muhakkak bir videosu da olsa baktığı Danla Biliç'i seviyor musun?
Çok iyi, has hoş da egosu çok yüksek bana göre. Öyle bir insan yani. Eh, arada açıyorum yani, yalan değil açıyorum ama takibinde değilim, evet.
Ama takibinde değil.
Arada bir bakıyorum ne yapmış falan diye ama yok, sevemedim yani. Egosu.
Derin de diyor ki anne bu neden sürekli gülüp duruyor? Çocuk mu acaba bu diyor. <laughs>
Ah o Sinan neler <laughs> çekiyor. Sevdiklerim. Var mı sevdiklerim? Sevdiklerim de yani bu ara yani daha önceden kıştan beri izlediğim bir fenomen aile var birkaç aydır. Onu takip ediyorum.
Asyalı Günler.
Evet, onu da söylemiştim. Asla Günler'i izliyorum.
Ha.
Tuğba falan var.
Gurbetçi.
Gurbetçi aile.
Ha, bana onu çok soran var canlı yayında da. Gurbetçi aile hiç söylemiyorsun, sevmiyor musun diyor. Hiç alakası yok. İlk göz ağrımız yani.
Değil mi? Evet.
Aynen öyle. Hani Türkiye'de ilk bunu ben başlattım dersem <laughs> yalan olur tabii ki de. Biliyoruz hepimiz. Severek de izliyoruz vallahi.
Aynen.
Anneliği de, eşliğini de takdir ettiğim bir kadın. Başka?
Ha?
Başka?
Başka?
Yok ya.
Duygu Özaslan.
Öyle. Hiç ilgimi çekmeyen bir kız.
Neden?
Bilmem, sevemediğim bir kız. Yani bazı videolarında da bilmiyorum izleyenler var mı ama bir hediye bile gönderilse dikkat ettiğim o vardı. Eğer o marka ucuzsa bakmayıp kenara atan birisi yani diyeyim. Yani egosu yüksek biri benim için.
Bu Duygu'nun suçu mu?
O firmaların da suçu tabii ki.
<laughs> Bana çok söylüyor.
Aynen öyle.
İyi oluyor firmalara da diyor.
Aynen öyle. Yani birkaç binlikleri beğenmeyip göndermiyorlar. Yüksek aboneli görüp onlara gönderiyorlar.
O da yüzüne bakmıyor de.
O da yüzüne bakmıyor. Meryem Can duydum. Onu da hiç izlemeyen biriyim. Onunla ilgili hiçbir fikrim yok. Hatta dedim ha bu kızın niye bu kadar abonesi var? İlk defa duymuştum onu da.
Videoları değişik. Hani
Yani.
Merve Özkaynak.
Eskiden bakıyordum. Yani.
<laughs> Aslanım. Gel bir tanem gel.
Gel.
Gel, göremedi ya bizi. Uyudu, babası almış uyandığı için.
Küçük bir misafir daha.
Evet. Bizim keyif bitti yani böylelikle ha?
Ha? Evet.
Video sonuna geldik sinyalleridir bu. Yiyecek mi anneciğim?
Acıktın mı?
Ne vereyim annem sana? Ne vereyim ablama?
Neymiş bunlar?
<laughs> Aşkım. Atacak onu bak.
Evet. İştahsız çocuklar. Yemeyeceksin mi?
Ama çok özendi teyzen ona.
Yemeyeceğim. Ama lütfen. Bunu teyzen yaptı yavrum. Bu çok lezzetli. Ben yerim vallahi.
Al sana. Yemeyenin malı yenir. <laughs> Nasıl ya? Ne anneciğim? Ne anneciğim gel. Ha, bana da geleceğim tamam. Hoppa.
Hoppa.
Gel. Otur aşkım kucağıma. Otur anneciğim. Pankek vereyim mi? Muz vereyim. Hiçbir şey istemiyor. Yeni uyandı ya. Huysuz. Huysuz ve tatlı.
Nereymiş burası? Nereymiş? Biz ne yapıyoruz burada? Evet bak neler yemişiz biz. Evet sen de yemek ister misin bunlardan? Lezzetli görünüyor mu?
Bardakta tweet'i var ya bak.
Evet.
A, tweet'i mi beğendin?
<laughs> Güzel mi? Hoşuna gitti mi?
Baba iş mi yapıyor anneciğim? Ha? Ha, su istiyor bak.
<laughs>
Diyor, çok çekebilmiş gibi suyu.
Ne?
<laughs> Ay helal anneciğim, helal anneciğim. Helal. Heh. Ha, helal anneciğim.
Biz de veda edelim.
Aynen.
5 çayımıza ortak olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Değişik oldu.
İnşallah hoşunuza gitmiştir yani hani. Belki çok farklı bir şey değil ama.
Yani paylaştık, yapmışken sohbet edelim dedik sizlerle de.
Bizden şimdilik bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.